Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. İyiyim. Sen?
Teşekkürler. Başka Bir Sen filmi Giray Bey ve Ezgi Mola'nın başrolünde oynadı. Neler söyleyeceksiniz?
Valla uzun zamandır sinemaya gitmiyordum desem yalan olur. Bu arada çok sinemaya gitmeye başladım. Oscar'lardan sonra da bütün filmleri tekrar ediyorum başka sinema adı altında. Şimdi de hem e, beraber yeni e, set paylaştığım Giray'ı ve Sevgi'yi izlemeye geldim. Öyle.
Biraz fantastik bir film. Başlarına kaza gelen çift her gün başka bir yerde uyanıyor, başka bir bedende.
Başka bir sen olarak.
Evet, başka bir sen olarak uyanıyor.
<laughs>
Siz neler söyleyeceksiniz bu konuyla?
Ben de yani hani hiç Giray'la konuşmadım. Hakkında merak ediyorum. Kesin de güzel tahminimde gayet ilgi çekici.
Hı hı.
Başka bir sen olarak uyanacak olsanız nasıl bir burcu olarak uyanmak isterdiniz efendim?
Yani kendi halimden çok memnunum.
Vallahi.
<laughs> Evet. O yüzden böyle devam etmek isterdim.
Londra'yı soralım. Londra'dan da ev aldınız galiba. Öyle haber çıktı.
Biraz sakin yani.
Evlendi diye bir haber çıktı da. <laughs> Ev aldı.
Aa, böyle bir çok yorum yapıyorum da bir şey.
Biraz sakin.
Yani çok istiyorum.
Londra günlüklerini soralım o zaman. Nasıl geçiyor?
Londra'da döneli çok oldu aslında. Bir sene olacak neredeyse. Hatta geçen onu düşünüyordum. Bir yıl olmuş gidip geleli diye. Güzel geçti Londra'daki zamanlar. Aslında yazın bayağı geçti tatil yaptık.
Ama cenneti var diyor.
Güzel de özlüyorum ama tekrar e, bir gitmeyi düşünüyorum ilk beş günü. Müzikalleri izlemeyi, yine oynayacak.
Oscar'ı nasıl buldunuz? Oscar'da verilen ödüller size doğru muydu? Yorumunuz nedir?
Yani e, bütün filmleri izlemedim şimdi yalan söyleyeyim ama izlediğim filmlerden eskiden verilen Oscar'lara baktığımızda şu anda bir ben de yani hani bir oyuncu olarak ve sektörden biri olarak şaşkınım diyebilirim. <laughs> Daha fazla yorum yapmayayım. Daha bir önceki filmi izledim. Bayağı şaşırdım.
Nasıl aldı Oscar'ı?
Efendim sosyal medya paylaşımlarınız özellikle video video fotoğraflarınız çok konuşuluyor. Altındaki yorumları okuyor musunuz?
Yok, okuyamıyorum.
Sosyal medyada şimdi yepyeni bir akım var. Türkan Şoray makyajı.
Evet, gördüm gördüm.
Denediniz mi, dener misiniz?
Denemedim ama muhtemelen zaten hani kız olduğum için ona benzer makyajlar daha önce yapmışımdır. Çok da beğendim yani. Yani bizden, bizim adımızdan olan bir şey sanatçıları ve herkesin birliklerini aynı zamanda sanatçıları da tekrar görüyor olması çok gururlandım.
Ha. Bana diyor ha, bana demiyor.
Şimdi Sultan'ın da e, hayatının film olması gündemde.
Hı?
Teklif gelse düşünür müsünüz?
Abi Yok bana diyorum oğlum. Bana.
Peki, peki var mı bir proje hazırlığı?
Peki efendim.
Var mı sürprizler? Bize paylaşabileceğiniz?
Yani.
Menajerinize bak. <laughs> Sizi de alalım şöyle.
<laughs>
<laughs>
Ya sevenleriniz de bekliyor. Çok oldu çünkü.
Evet, ben de istiyorum. Yani ben de güzel bir iş yapmak istiyorum. Okuduğumuz işler vardı. Şimdi tam yani anlaştık, anlaşmak üzere diyebileceğim bir iş var. Bakalım.
Tarih verebiliyor muyuz geri dönüşle ilgili?
Yani yok ama hep biliyorsunuz daha oyunculardan hemen her şey çok kısa bir zamanda netleşiyor, sete çıkılıyor. Ben de yani bu hafta belli oluyor muhtemelen.
Mevsim verebiliyor muyuz? Yaz filan diyebiliyor muyuz? Sanki öyle dedikodular da var çünkü yaza sete çıkacak diye.
Yok, ya da sete çıkmayacağım.
Peki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi seyirler.
Kendinize iyi